Beşinci sınıf fen bilimleri dersi birinci dönem örnek birinci yazılı soru ve çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, güzel bir yazılı hazırladım sizlere. Lütfen çözün. Önce durdurun, kendiniz çözün. Her soruya da bölümün karşısında puan değeri var. Aldığın puanı bizlerle ve diğer arkadaşlarına paylaşabilirsin. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, diğer yazılı soru çözüm, konu anlatım, ders videoları için kanalımı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım sevgili öğrencilerim. Peki hemen ilk bölümden başlayalım. Aşağıda verilen önermelerin başındaki boşluklara doğru olanlar için de yanlış olanlar için Y yazınız diyor. Her soruda iki puandır diyor. Toplamda sekiz tane ekranda beş tanesini görüyorsun. Güneş bir yıldız olduğu için şekli bayrağımızdaki yıldızın şekli gibidir. Bayrağımızdaki yıldızın şekline baktığım zaman beş köşeli olduğunu görüyorum. Hayır sevgili öğrencim, bu şekilde değildir. Güneş tıpkı ay gibi, tıpkı dünya gibi küre şeklindedir. Yanlış bir ifade, Y harfini ekledim. Ay bir ışık kaynağı olsaydı evreleri olmazdı. Doğru demiyor mu? Ay bir ışık kaynağı olsaydı e, her zaman ışık verirdi sevgili öğrencim. Bir tarafı sağ tarafı işte karanlık, sol tarafı aydınlık ya da hilal biçimde ya da hepsi karanlık ya da hepsi aydınlık olmazdı tabii ki. Doğru bir bilgidir. Dünyadan bakıldığında ayın hep aynı yüzü görülür. Kesinlikle doğru bir bilgidir. Ayın dört ana dört de ara evreleri vardır. Ayın dört tane ana evresi var ama dört tane ara evresi yok. Ee, şişkin ay var ve e, hilal var. Yani iki ara evresi var sevgili öğrencim. Burası yanlış. Ee, güneş saat yönünde döner diyor. Hayır, saat yönünün tersi yönde döner. Yani şu tarafa doğru döner sevgili öğrencim. Yanlış bir bilgi. altı numaralı sorumuz, besin olarak tüketilen mantarlar zehirli olabilir. Besin olarak tüketilen mantarlar e, kültür mantarlarıdır. Bunlar da bazen e, zehirli olabilirler. Kesinlikle doğru bir bilgidir. Yani senin doğadan topladığın o mantarların hepsine güven olmaz. Farklı renkte var. Her birini öyle kafana göre de yiyemezsin demek istiyorum. yedi numarada mikroskopta incelemeye başlarken büyütmesi en çok olan objektiften başlanır. Yanlış bir bilgidir. Sütün yoğurda dönüşmesi ve üzümden sirke yapılmasını yararlı bakteriler etkilidir. Yani ortaya çıkan ürün olumlu bir ürünse süt yoğurda dönüşüyor. Ne güzel. Demek ki bu bakteri olmasa sütü yoğurda dönüştüremiyorum. Ya da üzümden sirke yapamıyorum. Sirke elde ediyorum ya da yoğurt elde ediyorum. Ortada olumlu bir şey varsa o zaman yararlı bakterilerdir diyebilirim tabii ki. Doğru bir bilgidir. Sevgili öğrenciler, özel matematik derslerimiz ücretli. beş, altı, yedi ve sekizinci sınıflarda grup dersimiz var. Daha aşağı olan sınıflarda bir, iki, üç, dörtlerde matematik derslerimiz bireysel olarak gidiyor. Tabi burada e, diğer derslerden de bireysel ders alabilirsiniz. Yani grup olarak sadece matematikte var. Liseden de yine derslerimiz matematik şeklinde, onda da bireysel ders talep edebilirsiniz.
Ücretli olan bu dersimiz akşam yediden sonra e, grup derslerimiz haftada iki gün olmak şartıyla ayda yaklaşık dokuz saat alıyorsunuz. Ayrıntılı bilgiyi beş yüz yedi iki yüz on beş yirmi altı elli sekiz numaralı telefonları arayarak öğrenebilirsiniz. Arayan kişiler bizleri çocuklar değil de veliler olursa daha çok seviniriz. İkinci bölümdeyim sevgili öğrencim. Aşağıdaki önermelerde koyu renkli kelimelerden cümleyi doğru tamamlayacak olanı yuvarlak içerisine alınız diyor. Toplamda sekiz tane, her sorunda iki puan olduğunu söylüyor sevgili öğrencim. Bakalım hemen. Güneşin gözümüzle gördüğümüz katman işte ışık küre midir, renk küre midir? Güneşin gözümüzle gördüğü katman ışık küredir. Bizim buraya ışık küre getirmemiz gerekiyor ya da yuvarlak içerisine almamız gerekiyor. Dünya güneş etrafında ne hareketi yapar? Çocuklar, dünya kendi ekseni etrafında döner. Eğer başka bir cismin, nesnenin, varlığın etrafında dönüyorsan o dönme değildir, dolanma hareketidir. Dikkat edelim lütfen. Dolanmayı yuvarlak içerisine almamız gerekiyor. Bu arada sekiz tane, ekranda da beş tanesini görüyorsunuz. Ayın ana evrelerden, evrelerinden birisi işte ilk dördün hilal olarak adlandırılır. Ana evreleri, hilal zaten ana bir evre değildir. Oradan da aklına gelebilir. İlk dördün tabii ki. Buraya ilk dördün yuvarlak içerisine aldım. Dünyanın çapı ayın çapının işte dört katı mıdır, yüz dokuz katı mıdır diyor. Hayır efendim, dört katıdır sevgili öğrencim. Burada dördü e, almamız gerekiyor. Ayın dünyanın etrafında bir tam tur dolanması için geçen süre yirmi yedi nokta üç diyor, yirmi dokuz buçuk gün diyor. Ayın dünyanın etrafında bir tam tur dolanması için geçen süre yirmi yedi virgül üç gündür. yirmi yedi virgül üçü yuvarlak içerisine aldım. beşini yaptık, üç tane daha geliyor. altı numaradayım. Canlılar, hayvanlar, bitkiler, mikroskobik canlılar, insanlar, mantarlar olarak dörde ayrılırlar diyor. Çocuklar, insanlar orada yok tabii ki. Canlıları hayvanlar, bitkiler, mikroskobik canlılar ve mantarlar olarak dörde ayırmamız gerekiyor. İnsan bir canlı ama hayvanlar grubundaki memelilerdendir sevgili öğrencim. yedi numaradayım. Bazı bakteriler, mantarlar. Bu ikisinden birini seçeceğim. Verem, e, tifo gibi hastalıklara sebep olurlar. Bazı bakteriler verem, tifo gibi hastalıklara sebep olurlar. Bakterileri yuvarlak içerisine aldık. Mikroskop, mikroskopta incelenecek maddenin üzerine konulan küçük cam parçasına lamel denir. Lamel. Alt taraf lam, üst taraf lamel olur. Lamel denir.
üç numaralı sorumuzla devam edelim. Aşağıda rüzgarın Ekim ayının farklı günlerinde çektiği ay fotoğrafları yer almaktadır. Fotoğrafları çektiği tarihe göre sıralamak isteyen Rüzgar sadece bir fotoğrafının tarihini hatırladığına göre diğer fotoğrafların çekildiği tarihleri siz eşleştiriniz diyor. Her soru iki puan değerinde. Şimdi yedi Ekim'i burada beş ile eşleştirmiş sevgili öğrencim. beş neyi burada? Düz hilal değil mi? Artık oradaki ay bitip yeni bir ay evresine geçmesi gerekiyor. Yani sırada iki gün sonra yeni ay evresi. O da yeni ay evresi de iki numaralı resim olur. Buraya hemen ikiyi yazdık. Artık ana evrelere girdik burada. dokuz Ekim, yedi ekliyorum, on altı Ekim. yedi gün sonra da ilk dördün evresine girmem gerekiyor. İlk dördün fotoğrafı da burada bir numaradır. Onu da hemen buraya yazdık. yedi gün sonra da dolunay evresine girmem gerekiyor. Dolunayın da fotoğrafı burada dört numara. Onu da yazdık. Geriye de zaten buraya son dördün kaldı. Yani yedi Ekim'den önceki olan tarihi bizden istiyor. Buraya da bizim üç numarayı yazmamız gerekiyor. üç, beş, iki, bir, dört şeklinde yapılan sıralama doğrudur. dört numaralı bölümdeyiz. Aşağıdaki bulmacayı çözünüz. Her soru iki puandır diyor. Soldan sağa mikroskobik bir canlı. dört harfli amip diyelim mi buna sevgili öğrencilerim? Amip. Peki bir numaraya bakıyorum hemen. Ya da soldan sağları yapalım dört numarayla. Güneş yüzeyinde bulunan daha soğuk bölgelerin adına güneş lekesi diyoruz. Oluyor mu bakalım? Güneş lekesi. Aynen öyle. Burada bizim güneş lekesini getirmemiz gerekiyor. Güneş lekesi. Dikkat et, her kutuya bir harf gelecek şekilde ayarlama yapman gerekiyor. Yukarıdan aşağı doğru. Güneşte en çok bulunan gazdır. Hidrojen tabii ki. Buraya da hidrojen yazdık. Ee, üç numaradayım. Dünyanın kendi etrafında yan, yaptığı hareket türü kendi etrafında dönme, güneşin etrafında olsaydı dolanma olurdu. Burada dönme yazmamız gerekiyor. Ve son olarak beş numaradayım. Bir mantar türü küf mantarı tabii ki üç harfli. Burada küf kelimesini yazarsak on puan hesaplama yapabiliriz. Yazılımızın beşinci bölümü çoktan seçmeli test sorularından oluşuyor sevgili öğrenciler. Yaptığın her doğru için beş puan hesaplamada yapabilirsin. İlk numara, bir öğrenci güneşli bir günde oluşturduğu düzenekte kağıt üzerindeki şekilde güneş görüntüsünü elde etmiştir. Öğrencinin gözlemine dayanarak güneş ile ilgili aşağıdakilerden hangisinin söylenebilir? Güneşin görüntüsüne baktığın zaman şöyle yuvarlak, yani yıldız deyip de şöyle bir şekil ortaya çıkarmasın. Yani sen buraya anca bakıp da bu güneşin küre olduğundan, şeklinin küre olduğundan bahsedebilirsin. Doğru cevabım A seçeneği.
iki numaralı sorumuz bu arada iki bin on sekiz P B Y S beşinci sınıflar seviyesinde çıkmış bir soru. Bu bilgi ayın hangi özelliğine bir kanıt oluşturmaktadır diyor. Bakalım. Dünyadan bakıldığında ay güneş ile hemen hemen aynı büyüklükte görülmektedir. Ancak güneş hem dünya hem de aydan çok daha büyüktür diyor. Bakıldığı zaman ay ile güneş sanki aynı büyüklükteymiş gibi. Bunun sebebi ne? Çünkü ay e, bize daha yakın. Yakın cisimler, önümüzdeki cisimleri net görürsün ama uzak olan cisimler, mesela oradan bir ev düşünün ya da bir cami düşünün sevgili öğrenciler, minare. E, uzaktaysa sen onu parmağınla gözün oraya tutarsan parmağınla gösterebilirsin boyutunu. Onun yanına yaklaştıkça da e, gerçek boyutu ortaya çıkar. Bu bilgi ayın hangi özelliğine bir kanıt oluşturmaktadır diyor. Kendi ekseni etrafında dönmesi değil, dünyaya güneşten daha yakın olmasıyla ilgili bir durumdur. Cevabım B seçeneği. üç numaralı sorumuzla devam ettik. Karton kutunun bir yüzüne delik açılarak el feneri yerleştirilip kutunun kapağından bir ip ile içeri pimpon topu asılıyor. Topla aynı hizada olacak şekilde kutunun yan yüzeylerine şekildeki gibi eşit büyüklükte delikler açılıyor. Diğer delikler kapatılıp her seferinde bir delikten kutunun içine bakıldığında pimpon topunun aydınlık ve karanlık kısımları görülüyor. Bu deneyde aşağıdakilerden hangisi gözlemlenmiştir? Çocuklar, buradaki el fenerini güneş olarak, pimpon topunu da ay olarak zaten istiyor senden. Buradan bakıyorsun işte bir tarafını karanlık, bir tarafını diğer taraf, işte bir tarafını aydınlık görürken diğer tarafını karanlık görebiliyorsun. Tıpkı ay da böyle değil midir? Güneşten aldığı ışık sayesinde işte hangi yönünü aldıysa ona göre evreleri oluşturur. Bir baktığımızda sol tarafı aydınlık, bir baktığında sağ tarafı aydınlık, bir baktığında hepsi aydınlık, bir baktığında hepsi karanlık. Burada ayın evrelerinin nasıl oluştuğuyla ilgili bir gözlem yapılmıştır. Cevabım A seçeneği. dört numaralı sorumuzdayız. Bu evrelerin isimleri aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? Bakalım hemen sevgili öğrenciler. Aşağıda ayın iki farklı evresi ve ilgili tanım verilmiştir. Ay, güneş ve dünya arasında bulunurken dünyaya bakan yüzünün ışık almadığından bahsediyor. Dünyaya bakan kısmı, sen aya baktığında ışık almıyorsa o artık yeni aydır sevgili öğrenciler. Diğerinde de tamamının aydınlandığı evreden bahsediyor. O da dolunaydır. Birinci yeni ay, ikinci dolunay. Doğru cevabım C seçeneği. beş numaralı sorumuzla devam edelim. Üzerine küf oluşmuş bir ekmek parçasını inceleyen öğrencinin gözlem notları aşağıdaki gibidir diyor. Bu gözleme göre küf mantarı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Gözlem yapılan örnek küflü görünen kısım çıplak gözle görünüyor. Burada gözlem sonucunda küflü görünen kısım mikroskopla görünüyor. Küflü görünmeyen beyaz kısım çıplak gözle görünüyor. Küflü görünmeyen beyaz kısım mikroskopla incelenir. Yani küflü görünen ve görünmeyen kısımları hem normal gözle hem de e, mikroskopla incelediğini görüyorum. Besinler üzerinde çoğalarak küflenmeye neden olur. Küf mantarı ile ilgili bu bilgiye ulaşabilirim. Doğrudur sevgili öğrencim. Çıplak gözle küflü görünen bölge dışında küflere rastlanmaz. Bak, çıplak gözle görmüşsün şurayı. Burada küf var işte. Burada da ne diyor? Çıplak gözle diyor. Küfle görünen e, bölge dışında. Peki şöyle düşün. Bir ekmek mesela bayatladı, biraz daha kaldı. Sen hiç onu görmedin mi? Üzerinde yeşil artık bir küf tabakası olur. Ve sen onu görmek için illa mikroskobu kullanmana gerek yok. Çıplak gözle de görebilirsin. Doğru cevabım B seçeneğidir. altı numaralı sorumuza devam edelim. Ayın hareketleriyle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur diyor. Dünya etrafında dolanmasını bir yılda tamamlar. Yanlış bir bilgi. üç yüz elli dört günde tamamlar. Tek hareketi kendi etrafında dönmesidir. Yanlış bilgidir sevgili öğrencim. Çünkü e, kendi eksen etrafında dönüyor. Dünyanın da etrafında dolanıyor. E, dünya da güneşin etrafında dolandığı için güneş etrafında da dolanma hareketi yapıyor ister istemez. B seçeneğini de eledim. Kendi etrafında dönme süresi yaklaşık bir haftadır. Hayır sevgili öğrencim. Arka tarafını e, dünyanın dönüş hızıyla ayın dönüş hızı eşit olduğundan dolayı sadece bir yüzünü görebilirsin. Doğru cevabım D seçeneği. yedi numaralı sorumuz ayın yapısı ve özellikleriyle ilgili bu bilgilerden hangileri doğrudur? Yüzeyinde çukurlar bulunur, krater adı verilen doğrudur. Kendiliğinden ışık yayan bir gök cismi değildir maalesef. Kendiliğinden ışık yayan bir gök cismi olsaydı her an aydınlık görünürdü. Güneş mesela kendiliğinden ışık yaydığı için her baktığımızda aydınlık görünüyor. Karanlıkta biz güneşe ters döndüğümüz için karanlık olarak görüyoruz. Halbuki dünyanın diğer tarafındakiler onu tekrardan yani aydınlık bir şekilde görebiliyor. İki olmayacak seçeneklerde küre biçimindedir diyor ayla ilgili. Kesinlikle doğru. bir ve üç olacak, doğru cevabım B seçeneğidir. sekiz numarayla devam edelim. Şekilde ayın dünya etrafında dolanma hareketi ve evrelerinden biri verilmiştir. Buna göre şekilde numaralanmış yerlerde ayın aşağıdaki evrelerden hangileri görülebilir diyor bize. Çocuklar bakın, yeni ay zaten diğerleri de sırayla oluyor. Ee, bir numarada e, yeni aydan sonraki ilk dördün olur. Sonra e, dolunay evresi vardır. Üç numarada da son dördün evresi olur. Bir numara ilk dördün, ikinci numara dolunay, üç numarada son dördün. Doğru cevabım A seçeneği. dokuz numaralı sorumuz güneşin yapısı ve özellikleriyle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Güneş orta büyüklükte bir yıldızdır. Doğru. Güneşten çok büyük olan yıldızlar da vardır sevgili öğrencilerim. Yapısında sıcak gazlar bulunur. Kesinlikle doğru. Küre biçimindedir. Doğru. Kendi etrafında bulunduğu yerde dönebilir sevgili öğrencim. Dönme hareketi yapmaz diyor. Dolanma hareketi yapmaz. Doğru. Ama dönme hareketi yapar. Yani yanlış olan burada C seçeneğidir.
on numaralı sorumuzla devam edelim. Bu etkinlikten aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir diyor bize, bakalım. Öğrenciler sınıfta sütün yoğurda dönüşümünün yoğurt içinde bulunan bir bakteri türü tarafından gerçekleştirildiğini öğrenmişlerdir. Sınıfta üç öğrenci grubu sütten yoğurt yapmak için aşağıdaki işlemleri yapıyor. Birinci grup sütü kaynatırken bir kaşık, kaşık yoğurt ekleyerek kapağını kapatıp kaynatmaya devam ediyor. İkinci grup kaynattıktan sonra sıfır dereceye kadar soğuttuğu süte bir kaşık yoğurt ekleyerek kabın kapağını kapatıp bir süre bekletiyor. Üçüncü grup kaynatılan süt ılık hale geldikten sonra bir kaşık yoğurt ekleyip kabın kapağını kapatıp bir süre bekletiyor. Bu işlemlerin sonunda yalnızca üçüncü grubun kabında yoğurt oluşurken bir ve ikinci grupların kaplarında yoğurt oluşmadığı görülmüştür. Bakın çocuklar, bir tanesi kaynamaya başladığında yoğurdu ekliyor. yüz derece gibi düşün, çok sıcak bir ortamda. Bir tanesi de sıfır derecede soğuttuğu süte, sıfır derece buzun, suyun buz olduğu derecedir. Dikkat et, oraya yoğurt ekliyor. Ee, ikisinde de olmuyor. Ama üçüncü grupta süt ılık hale geldikten sonra bir kaşık yoğurt ekleyip kabın kapatarak yoğurda gözlemlediğini fark ediyorlar. Sadece üçüncü grupta oluyor. Şimdi burada farklı olan şey nedir? Birisi kaynatıyor, birisi donduruyor, birisi normal ılık sıcaklıkta. O zaman sıcaklıkla ilgili bir durumun söz konusu olması gerekiyor. Doğru cevabım D seçeneği. Sütü yoğurda dönüştüren bakterilerin belirli sıcaklıkta sınırlarında çoğalabildiği. Belirli sıcaklık dediği birinde kaynamış olmuyor. Buz tutuyorlar, sıfır dereceye getiriyorlar, onda da olmuyor. Ilık hale getirildikten sonra ancak oradaki bakteri e, sütü yoğurda dönüştürülebiliyor. Doğru cevabım D seçeneği. Yazılımız sona erdi. Yazılı sonunda bir puan aldım. Onu bizimle ve diğer arkadaşlarınla paylaşabilirsin. Herkese başarılar diliyorum.